Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yeni bir çekilişimiz var. Nuru çekilişi, aslında bu yılbaşı çekilişi. Ve ben de neden yapmayayım dedim, yani neden yapmayayım. Yılbaşı çekilişi neden yapmayayım. Neyse arkadaşlar, uzatmadan şartlarımıza geçelim. Şartlar: birincisi kanalıma abone olmak, ikincisi videoya like atmak, üçüncüsü beni Uni'den takip etmek. Zaten şuraya bırakacağım. Dördüncüsü zaten şuradan hemen açayım. Şöyle, evet, açtım gördüğünüz gibi. Uni'den takip etmek ve 5 tane videom, yani adınızı ve kodunuzu katılıyorum ile birlikte videom yorumlara yazmak. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bu arada söylemeyi unutmuşum. 18 Kasım'da açıklanacak. Ve arkadaşlar bir önceki çekilişlerde etmemiştim. Bu sefer kontrol edeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.